Merhaba dostlar. Türk yapımı yerli ve milli bir banka kartından bahsetmek istiyorum size. Bankalar arası kart merkezi yaptığı çalışma, Ar-Ge çalışmaları, teknik bütün gerekli görülen hususları aştıktan sonra 2016 yılında bir banka kartı logosu hayatımıza sundu. 31 Mart 2016'da alınan izinle 1 Nisan itibariyle de Türkiye ekonomisindeki yerini aldı. Neden bahsediyorum? Troy banka kartından bahsediyorum. Troy yerli ve milli banka kredi kartı ve ön ödemeli kartımız. Adından da anlaşılacağı üzere ilk iki harfi TR Türkiye'yi, O ödemeyi, Y de yöntemini barındırıyor. Yani açılımı Türkiye Ödeme Yöntemi. Troy kart nerelerde kullanılır? Bir banka ATM'si ya da kredi kartıyla ödeme yapabileceğiniz her noktalarda Troy kartınızı kullanabiliyorsunuz. Yani elinizde mevcut olan diğer marka işte Mastercard, American Express ya da Visa kart gibi bu kartları kullandığınız her noktada Troy kartımızı da kullanabiliyoruz. Bu kartımızda online ödeme, alışveriş, internet üzerinden yaptığınız alışverişlerde ödemeniz de mümkün. Troy Go dediğimiz güvenli ödeme sistemi geliştirildi. Diğer kartlarda olduğu gibi telefonumuza gelen SMS şifresiyle güvenli bir alışverişimizi yapabiliyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Troy kart her bankadan verilen bir kart değil. Örneğin bir Ziraat Bankası normal banka kartını Troy olarak sunabilirken kredi kartını Troy olarak sunmuyor. Bu durum tabi diğer logolu banka kartlarıyla yaptıkları anlaşma, kendi mevzuatları, ticari anlayışı, bunlarla ilgili ayrı bir parantez sunmak lazım. Yani zaman içerisinde tüm bankaların Troy kart hizmeti vereceğine inanıyorum. Nitekim vermeli diye düşünüyorum. Troy kartın bir eksi avantajı yurt dışında her yerde kullanamıyor olmanız. Yurt dışında kullanabilmeniz için kartın arkasında Discover Diners Pulse cümlesinin geçmesi lazım. Bu uluslararası bir kart hizmeti veren Büyük bir kuruluş. Bununla ilgili de az sonra videomun altına bir link atacağım. Oradan uluslararası piyasalarda, küresel ekonomide ödeme yapabileceğiniz post cihazlarını getirebilecek Troy'un listesine ulaşabileceğiniz bir link var. Aynı zamanda Troy kartınızla yurt dışında para çekebileceğiniz ATM'lerin listesine ulaşabileceğiniz bir link var. Buradan da size gerekli olan şeye ulaşmanız mümkün. Troy kart başvurusunu nasıl yapıyoruz? Diğer banka kartlarıyla aynı. Hiç değişen bir şey yok. Bunun yanında mevcut olduğu cebinizdeki Master veya Visa kartınızı banka müşteri hizmetlerinizi arayarak değiştirme imkanınız da var. Bankalar yok size vermiyorum demezler. Yani sizin talebiniz neyse durum da o. Bu aşamada Troy kredi kartı veren bankalar önemli. Başta QNB Finans Bank, İş Bankası, Akbank, Halkbank, Vakıfbank, Alternatif Bank ve TEB Troy markalı kredi kartı veriyor arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Bunun dışında bankamatik kartı veren bankalarda liste epey uzun. Ama bazı bankaları söylemek istiyorum. Ziraat Bankası, Vakıf Katılım, Türkiye Finans, Kuveyt Türk, Albaraka, İş Bankası, PTT, Halkbank, Akbank, Finans Bank, Yapı Kredi Bankası, Vakıfbank, Şekerbank, ING Bank, Aktif Bank, Garanti BBVA ve Emlak Bank size banka kartı sunan, Troy logolu banka kartı sunan bankalar. Bunun yanında bir de ön ödemeli kart alabiliyorsunuz. Ön ödemeli kartı da Denizbank, Türk Elektronik Parası, İninal Kart, Palladium ve PTT veriyor. Türk Elektronik Parası'nı sanıyorum ilk defa duydunuz. Param Kart hizmeti veren Türk Elektronik Anonim Şirketi'ne ait bir kart. Bunu da internet sitesi üzerinden giriş yaparak ilgili formu 4 adımda tanzim ediyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz ve size de kartınız kurye ile geliyor. Tabii fiziki olarak isterseniz. Burada başvurunuz hem fiziki hem sanal kart olarak yapılabiliyor. Kurye ile geldiği için de 6 liralık bir kurye ücreti alınıyor. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi Troy Kart hangi bankanın? Troy Kart'ın sahibi olduğu bir banka yok arkadaşlar. Bankalar arası kart merkezince geliştirilen bir kart. Yani bir bankaya ait değil. Geliştirildikten sonra da BDDK'ya başvuru yapıldı ve gerekli izinler alındıktan sonra da bankacılık sektöründeki yerini aldı.
Troy kartın avantajı var mı? Yani diğer kartlardan farklı olarak bir avantajını söylemek doğru olmaz. Ancak ilerleyen dönemde Troy kartın avantajını ülke ekonomisi ve ülkece çok hissedeceğimize inanıyorum. Burada diğer markalı logolu kredi kartı, banka kartı kullanırken bizler lisans parası vermek zorunda kalıyoruz. Yurt dışına bu anlamda da bir sermaye gidişi oluyor. Bu sermayenin gidişini önlemek için birer tüketici olarak mutlaka Troy kart alınmalı diye düşünüyorum. Yani yerli milli kartımız desteklenmeli. Ne kadar çok desteklenir, sahibi olursa o kadar da ticari anlamda geniş bir yelpazeye sahip olacağına inanıyorum. Örneğin Türkiye'de bütün şehirlerde farklı otobüs kartları kullanılıyor. Farklı kredi kartlarıyla ödeme alınıyor. Ve bu kartların, bu sistemlerin geliştirilmesinde yani ilgili kurumlar bununla beraber vatandaşlar da büyük operasyonel paralar ödemek zorunda kalıyor. Tek tip karta bağlanıp bütün ödemeleri tek sisteme bağlanıldığında bence ucuzlama yaşanır diye düşünüyorum. Yani bu operasyonel ücretlerini ödemek yerine direkt tek bir sistem üzerinden yapılması mantıklı olur. Nasıl diyeceksiniz? Mesela eskiden banka şubeleri oluşturuluyordu bir sürü. İşte kirası, çalışanı, elektriği, suyu, vergisi, şu bu derken bankaların masrafları artıyor. Masraf arttıkça da bu yük tüketicinin üstüne biniyor. Yani internet bankacılığı başladıktan sonra da bu durum değişti. Masraflar azaldı. Bankalar daha çok para kazanmaya başladı. Yani bu durumda kart için geçerli olur mu? Neden geçerli olmasın? Troy kartınızda internet üzerinden alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu alışverişlerinizde de her türlü ödemeniz mümkün. Yani bir Master, Visa, American Express ile yaptığınız harcamaların hepsini Troy Kart'ta da yapabiliyorsunuz. Burada size engel olabilecek hiçbir şey yok. Bunun dışında Troy kartımız ücretli mi? Burada bankalar size sanal kart sunuyor, hizmeti sunuyor. Bu ücretsiz olabilir. Ama fiziken alınan Troy kartlarda ön ödemeli kartlar için ayrı bir ücret tahsis edilebilir, istenebilir.
Bunun yanında kredi kartı veriliyor. Kredi kartından da yıllık ücret alınma sizinle banka arasındaki ticari ilişkinize bağlı. Bazı tüketiciler maaş protokolüne bağlı olarak bankalardan kredi kartı alabiliyor. Bu kredi kartlarına yıllık ücreti ödemeyen birçok tüketiciden bahsetmek mümkün. Yani Troy kartınıza ücret ödeyip ödemeyeceğiniz sizin bankayla aranızda olan bir ilişkiye bağlı. Son dönemde en çok kullanılan Troy kart Vakıfbank Bankomat Troy olarak dikkatimi çekti. Yani bir devlet bankası olarak bu kartı sunuyor olması ATM'lerden, ortak ATM'lerden para çekme imkanlarını size sunuyor. Bunun dışında tabii ki yurt dışında harcama yapmanız ve ödeme yapmanız mümkün değil. Yine Akbank Troy kartla da Troy Neo kartla da aynı şeyler geçerli. Burada kısaca bahsetmek istersek Türkiye'nin ödeme yöntemi olarak adlandıracağımız Troy, Türk bankalarının arkadaşlar itibarını kılacak, Türk ekonomisinin itibarını kılacak bir önemli bir hizmet aracımız. Yani mutlaka yurt dışına lisans ücretlerinin gitmesinin önüne geçmek lazım diye düşünüyorum. Ve yerli ve milli olarak hareket etmemiz lazım. Bunu düşünüyorum. Bir bankadan kredi kartı çoğumuz alıyor. Hatta birden fazla alıyor. Bu aşamada yani iki tane kredi kartı olan en azından birini Troy olarak alıp denemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Troy kart bizim ileride övüneceğimiz önemli bir bankacılık hizmeti.